Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Evet, şu anda medresemizi bitirilmiş hali. Dördüncü aşaması, son aşaması. Elhamdülillah, Allah'ımız hamdü senalar olsun. Buraya çok yardım eden kardeşlerimiz oldu. Hepsine buradan çok teşekkür ediyoruz. Sultan Dairesi olarak Sultan bağışçılarına teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Polonya'da olsun, Avrupa'da olsun değerli kardeşlerimiz, Isle of Man'den değerli kardeşlerimiz, buraya maddi destek gönderen, aynı zamanda Polonya'dan maddi destek gönderen, aynı zamanda Türkiye'de K ailesine buradan yine çok teşekkür ediyoruz. Evet, şu anda biraz gezinti yapacağız inşallah. İçerisini size göstereceğim. Bitmiş hali. Şöyle dış cephesini gösteriyoruz. Elhamdülillah yapıldı. Evet, şimdi içeriye doğru giriyoruz yavaş yavaş. Evet, buraya girdiğimiz zaman hemen bizi merdiven karşılıyor. Bu merdivenden biraz sonra yukarı çıkacağız. Oraya çıkmadan hemen şurada küçük bir yerimiz var. Evet, şöyle görüyorsunuz. Küçük bir yerimiz. Elhamdülillah. Yazın çok sıcak olduğunda dışarı çıkabilme imkanı olacak. Burası hemen içeri giriyoruz. Şu anda içerisi tabii yeni yeni yapılıyor. Burası mutfağımız. Elhamdülillah mutfağımızın perdeleridir. Evet, gördüğünüz gibi dolabımız, ocağımız, efendim bulaşık, çamaşır makinemiz, dolabımız vesaire. Burası da yapıldı. Allah razı olsun. Bir iki ufak tefek şeyler kaldı. Burası yatakhanemiz. Şöyle görüyorsunuz. Yatakhanemiz de daha yeni yeni kuruldu elhamdülillah. Burası büyük yatakhane tabi. Burası holümüz. Sol tarafta yine bakıyoruz. Sol tarafta abdest aldığımız yerler. Lavabo, iki lavabomuz ve bir banyomuz var. Burası küçük yatak odamız şu anlık inşallah. Burada işte şu anda talebeler, burada kalan talebeler yani gurbetçi talebeler burada kalıyorlar şu anda. Diğer talebelerimiz de zaten onlar günlük evlerine gidiyorlar. Hemen üst kata çıkıyorum. Evet, kapımızı kapatalım. Evet. Alt kat yemekhane ve yatakhane, abdesthane olarak tasarlandı. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet, burada şimdi sağ tarafta, evet görüyorsunuz. Burası boş bir odamız. Burada şu anda masamızı görüyorsunuz. Burada telif çalışmalarının yapılacağı oda. Zaten kitaplarımızı görüyorsunuz. Elhamdülillah. Hemen biraz daha ileri gidiyoruz. Burada da evet. Evet, hoca odası. Burada yanında kitaplarımız, hocamızın masası, banyosu, tuvaleti burada görüyorsunuz. Ve son odamız. Burada da şu anda eğitim görmüş olduğumuz yerler. Evet.
Masalarımızı, sandalyelerimizi demiş olduğumuz gibi K Butik ailesi bize hediye etti. Allah Azze ve Celle razı olsun bütün K Butik ailesinden. Rabbim Azze ve bu Ramazan'da bolluk bereketler ihsan eylesin, sıkıntıları bertaraf eylesin. Allah Azze ve Celle razı olmuş olduğu kul, Habib razı olmuş ümmet olarak ihsan eylesin. Perdelerimiz, demiş olduğum perdelerimiz ve tüllerimiz Polonya'dan geldi. Allah razı olsun. Tabi halılarımız var, efendim kitaplığımız var vesaire. Bir elhamdülillah malzeme geldi. Tekrardan Allah Azze ve Celle razı olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim Allah için bir ev, yani dünyada bir ev yaparsa Allah Azze ve Celle de cennette ona bir köşk yapacaktır buyuruyor. Aynı zamanda değerli kardeşlerim, biliyorsunuz ki sadakayı cariyedir bu. Sadakayı cariye nedir? Üç şey sadakayı cariyedir. Allah için ev bina etmek. İki, arkada hayırlı bir evlat bırakmak. Üç, ya da bir ilim, yani hocaysanız bir talebe yetiştirmek. Allah'ın izniyle geride insanların istifade edeceği bir ilim bırakmak. Allah Azze ve Celle bizleri muvaffak eylesin diyelim inşallah. Tekrardan Ramazan'ın güzelliğiyle beraber herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah Azze ve Celle ne istek ve arzunuz varsa kabul ve makbul eylesin. Tekrardan buradan hem kendi ailemden olsun hem diğer ailelerden olsun, kimler varsa, kimlerin burada emeği geçmişse Allah cennet mekan eylesin hepsini. Son nefeste güzel bir şekilde kelime-i şehadetle gitmeyi nasip eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle cennette sofralara nail olsun diyelim. Evet. Selamünaleyküm.